Atışlara hazırlık, eşyaların indirilmesi ve yerleştirilmesi biraz uzun bir süreç. Hazırlıkları yapalım, başlayalım. 25 metreden başlayalım bakalım. Ekipmanlarımızı sıraladık. Atış masamız hazır. Merhaba değerli arkadaşlar. Tekrar aramıza hoş geldiniz. Hep aynı başlamamdan sıkılmış olabileceğinizi düşünerek bugün neyi tanıtacağız? Siz Stoeger XM1 S4 Supressor modelini sizler için incelemeye çalışacağım. Bakalım ne gibi özellikleri var, atışları nasıl, sizlere neler gösterebileceğim. Dikkatlice koyalım, sıkıntı olmasın. Hop. Karton bir taşıma kutusu içerisinde gelen Stoeger XM1 S4 modeli fabrika verilerine göre namlu çıkış hızı 900 FPS civarında. <coughs> Tabi biz denizden 1075 metre yükseklikteyiz. Bakalım bizde neler olacak. Kutu biraz tahrip olmuş. XM4'ün içerisinde İngilizce ve farklı dillerde bir kullanma kılavuzu mevcut. Oldukça hafif ve kibar bir PCP olan XM1 S4 Supressor. Yedek bir yanaklığı, yedek el kabzesi, dolumucu ve o-ringleri. Şarjör minicik. 7 atımlı bir şarjör. Üst taraf plastik, alt taraf alüminyum. Ve raylar. O vidalar bu iki ray içinde. Yine tekli yükleme aparatı. Keşke fazladan şarjörüm olsaydı.
Atışlar başlasın. 25 metreyle bir kroni ve grupmanları yapalım. Sonra 50, 75. Vaktimiz yeterse bir iki de uzun mesafe atabiliriz belki. Ray sistemi 11 mm ve birazcık kısa. Onun için dürbün ayaklarını ayar kulelerinin tam yanlarına yapışacak şekilde yerleştirdim. Monte Carlo yanak değişebiliyor. Ben küçük olanını çıkardım. Büyük olanının içerisinden şu parçayı söktükten sonra şurada gördüğünüz alyanlarla bu alyanları çıkararak değiştirebiliyorsunuz. Kabze, normal kabze, XL kabze takabiliyorsunuz. Emniyet tetik korkuluğunun hemen üzerinde ve atış esnasında direkt olarak kapatıp atış yapabilirsiniz. Kurma kolunun boltunda güzel plastik bir aksam var. Tetiğin çekme mesafesi ayarlanabiliyor. Ağırlığı değil, çekme mesafesi, çekme uzunluğu. Tekli dolum aparatının altında mıknatıs var. Şurada görmüş olduğunuz kısımda oturup tekli dolum aparatının oynamasını engelliyor. 200 bar. Tüp hacmi kullanım kılavuzunda da yazmıyor. Üzerinde de yazmıyor. Supressor modelinde bar aralığının görünmesi, yani göstergenin okunması birazcık zor. Nişangah, arpacık, fosforlu ve gez var. Ben FX No Limits takarak birazcık yükseklik sağladım. Böylece gez kısmına dokunmayı hemen hemen engelledi. Gördüğünüz gibi milimetrik fark var. Vector Optic Sentinel 3. Hava sıcaklığı 16 derece, basınç 890 P. Ancak hissedilen daha düşük. Dolum ucu bizim standart dolum kamçılarımıza tam uymuyor. O nedenle ben bir coupling uç kullanarak uydurup o şekilde dolum yapacağım. Başka türlü bunu direkt olarak hortuma bağlama şansımız yok. Ara aparat gerekiyor. Tek elle yerleştiremiyorum. İyice yerleştiğinden emin olun. Dolum zaten birkaç saniye sürüyor ama yüksek basınçlı hava, onun için zarar görmeyin. Tam dolu XM1 S4 200 bar kaç atış yapar? Hava biraz daha serinledi. Işıktan da farkına varmışsınızdır. Hiç de hissedilen derece 16 derece gibi değil. Kaba sıfırlamasını yaptım. Bakalım nasıl olacak. İyi. 18.13 grain ile 660 FPS'de atıyor.
Mesafemiz 25 metre. Aa, bir tane daha varmış. <laughs> Bir şarjör atılınca ne oluyor? 100... Tam okuyamıyorum ki. 170 bara falan geldi. Şimdi ikinci şarjörü dolduralım. İkinci hedefe geçiyorum. Hep aynı yere nişan alarak devam edeceğim. Değiştirmeyeceğim nişan noktasını. İkinci şarjör de bitti. Bakalım ikinci şarjördeki durum ne? Yaklaşık 150 bara indi. Herhalde 4 şarjörden fazla atabiliriz gibi görünüyor ama bakalım. Bu arada mesaj atan arkadaşlarım lütfen kusura bakmayın. Çekimleri bugün yetiştirmem gerektiği için mesajlarınıza akşam yanıt vereceğim. Onu da hoşgörüyle karşılayacağınızı ümit ediyorum. Güzel, ölçmeye devam ediyoruz. O zaman şunu azıcık aşağı indirmeye çalışayım. Evet. Üçüncü şarjör. Hop. 135 bara kadar falan düştü. 4'te devam edelim. Hız yükseldi. Hız yükselince vuruş noktaları değişti.
Dördüncü şarjörü de bitirdiğimizde 100 bar civarında anladığım kadarıyla. Evet, 100-110 bar civarında. O zaman 5 ile 6'yı da atacağız. Evet. Uğur böceği. <laughs> Altıncı şarjör. Özür. Öncelikle emniyet. Evet, 100'ün altına düştü. 6 şarjörü de bırakabiliriz bence. Evet, artık hava bitti. Gördüğünüz gibi son atışlarda 600 FPS'ye kadar düşüş oldu. Şimdi gördüğüm kadarıyla 3 şarjör 7, 14, 21 atışı çok net güzel yapabiliyorsunuz. Sonrasında hız biraz yükseliyor. Vuruş noktası biraz değişiyor. Toplamda 6 şarjör yapabilirsiniz. 6. şarjörün yarısından sonra son 4-5 atışınızda 600 FPS'nin altına düştüğü zaman vuruş noktası değişiyor. O zaman farklı pelletlerin denemelerine geçelim. Bu yaptığımız 18.13 grain JSB. 25 metredeki farklı ağırlıktaki pelletlerle atışlara başlıyorum. Bunları yaparken, atışları yaparken tekli dolum aparatını kullanacağım. Her bir atış öncesinde yine 200 bara doldurmaya özen göstereceğim. Birincisi JSB Exact Jumbo RS 13.43 grain. Sıfırlama, kaba sıfırlama 18.13 ile yapıldığı için ufak tefek değişiklik gösterebilir.
Bu. Dolumdan sonraki ilk atıştan sonra yukarı gitti. Vuruş noktası görülüyor. 4, 6 oldu. 10'a tamamlayalım madem yahu. 7. 1. 10. 10 atış. Exact Jumbo RS 13.43 ile. 200 bar yapalım. Devamını getirelim. JSB Exact Jumbo Express 14.35 grain. Bu cevap vermem gereken bir arama değil. Banka arıyor da. Kurma kolu oldukça rahat. 10 atışı 14.35 ile tamamladık. Tekrar hava basalım. Dolum ucunu takıp sadece göstergeyi izlemeniz yeterli. Zaten küçük tüp hacmi olduğu için çabuk doluyor. Pelletler kutudan seçilmeden atılıyor. Seçilerek atılsa zannederim daha güzel olacak. JSB Exact Jumbo Diabolo 15.89 ile atışlar bu şekilde. Oldukça güzel.
Spoton serisinden pellet olması iyi oldu elimde. Evet. Spoton Dom 16.5 grain. Bir diğer seriye geçelim. HN'den de atmazsak olmaz. Barracuda Hunter Extreme 18.52 grain. Bu arada birader geldi. Kamera arkasında. <laughs> Hunter Extreme'leri de oldum olası sevmişimdir. Yakışır. Uzun mesafe değil ama kısa mesafede çok güzel. Evet. Hunter Extreme atışlarımız böyle. 25'te çok fark etmedi. Ya bunu 50'de de kesin denememiz şart oldu birader.
Hadi bakalım.
Bunu acele attım. Acele acele. Hızlı hızlı. Piranha 14.3 grain.
Öbür tarafa niye saydın ya?
<laughs> Evet. O zaman şuradan birini alıp buraya koyarım.
Bence güzel yani, bilmiyorum. Deneyeceğim son pellet Predator Polymag. Bizde bulması çok fazla kolay olmuyor. Oldukça da pahalı. Şarjörle boşuna uğraşmayın. Ucundaki plastik nedeniyle şarjöre pek sığmaz. Ve bu atışlarımız da bu kadar. Bu kaç grain'di? 16 grain. Mesafeyi göstereyim. 25 metre atışlarını tamamladık. İlerilere geçelim. 50 metre atışlarını deneyeceğim. Birinci öncelik JSB 18.13 grain. İlk atış yukarıda biraz. <laughs>
Bakalım bakalım neler olacak. <laughs> O nasıl bir ses ya öyle?
Yukarı vuruyoruz. Neyse oraya bir 3-4 atış yapayım, sonra aşağı indireyim. Artık plastiği kırdık.
<laughs> Ses zaten çok acayip çıkıyor.
Şimdi birazcık aşağı aldım. 5-6 atışta aşağı yapalım. 18-13'te 50 metrede bir randıman vermedi. 18-13'ü bırakalım. 15-89'a geçelim. Bir de onu deneyelim. Evet. Bunun için sadece 25 metre pellet denemeleriyle kalmıyoruz. 50 metrede de farklı pelletleri ve farklı ağırlıkları mutlaka deniyoruz. Sadece 18-13'e bakarak karar vermiş olsaydık 50 metrede çok fazla grupmanda dağınıklık var diyecektik. Halbuki 25 metrede çok iyi grupman verenler bile 50 metrede iyi bir grupman vermeyebiliyor.
Bu kadarlık yeter diyorum. 50 metreden bir tane flying haricinde 15.89'da atışları bu şekilde. Mesafemiz şu. Denemeyelim mi? Bence deneyelim. Hava gittikçe değişiyor. Onun için uzun mesafe atışlarını belki yetiştiremeyebiliriz. Onu söyleyeyim. Canım hepsi de bir videoda olursa o zaman seyretmezsiniz ki. Biraderim gayet güzel. Arkadaşlar biraz çömeldim ama idare edin. JSB 15.89'dan vazgeçip Barracuda 21.14'e döndük. Neden? Çünkü hafif rüzgar var. Rüzgarla beraber o mesafede hız daha çok düştüğü için 15.89 biraz sapma yapmaya başladı. Yine bu nedenledir ki birden fazla pelletin silahınızdaki performansını bilmeniz çok önemli. Mesafeye ve hava koşullarına göre uygun pellet kombinasyonunu bildiğiniz zaman hiç sorun olmaz. Bütün PCP'ler ve silahlar için geçerlidir. Şimdi sıfırladın mı tamamdır birader. Süpersin. Mesafeyi gösteriyorum. 50 metre. Eline sağlık. <laughs> Mesafe atışı olarak şimdilik son atış 75 metreyi deniyoruz. 2-2 15.89'da grupman yaptı. Peki. 15.89'da birkaç atış daha yapacağım. Hadi bakalım. Bu kadar yeterli. Bu da mesafemiz 75 metre. Tetik ağırlığı ne kadar?
910, 884, 872. Ortalama tetik ağırlığı 888 gram. Ses seviyesine bir bakalım. Ses seviyesini ölçerken pellet koyarak atayım ki boşla dolu arasında fark varsa o objektif olalım, hani yanıltıcı olmayalım. Bir daha atalım. 98 desibel civarında, epeyce sessiz. Değerli arkadaşlar, bir diğer incelememizin daha sonuna geldik. Umuyorum keyifle seyretmişsinizdir. Stoeger XM1 S4 Supressor modeli dahili moderatörüyle oldukça sessiz, hafif, ince, kibar bir PCP. Güç PCP'si değil. Hatta ortalamanın az daha aşağısında bile gücü var denilebilir. Avantajları hafif olması, pratik olması, düşük tüp hacmine rağmen atış sayısının güzel olması ve 200 barla beraber. Şarjör oldukça kibar. Kibar şarjörü sayesinde bir çıkıntı yapmadığı için rahat dürbünü takabiliyorsunuz. Gez ve arpacıklı atışlarını denemedik. 75 metre üstüne atışlarını da çok denemedik. PCP elimizde zaten. İstersek onları da sizler de eğer talep ederseniz onları da deneriz. Ancak dediğim gibi çok güçlü bir PCP değil, güç PCP'si değil. Onun için uzun mesafelerde 50'de bile düşmesi var, 75'te düşmesi var. Uzun mesafelerde daha fazla düşecektir. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bizleri takipte kalın değerli dostlar.